Yağmur da yağmıyormuş, bunu giydim ama. <laughs> Ulan Halil ta karşıdan geldi. Ben Çekmeköy'den geldim. Halil daha hızlı geldi. İ E T T çok yavaşmış. Burada yerde oturan birisi var.
Merhaba. <laughs> Gel sarılayım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Şimdi Fatih benim en yakın arkadaşım ya. Bak sadece kırk dakika görmek için o kadar yol geldi. Gerçi bugün aşırı trafik vardı ama Fatih sağ olsun beni getirdi. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Getirdim mi?
Yani getirdim derken şimdi beni uğurlamaya geldim. Bundan büyük şey var mı? Abi benim için çok değerli, özel bir şey.
Abi benim için de değerli. Bir tane gezgin dünya turuna çıkıyor ve on sekiz yaşında. Ben de geldim uğurlamaya. Bu benim için daha iyi, öyle söyleyeyim.
<laughs> Çok teşekkür ederim Fatih. İşte şey, şimdi planım biraz gezmek ya. Bir göreceğim. İşte harç pulumu şuradan aldım. Ne kadar biliyor musun? elli T L. Acayip değişik ve çok pahalı.
elli lira.
Bilgi vermek istiyorum. Mesela ilk yurt dışına çıktığınızda şöyle karşınızda bir harç pulu çıkıyor. Bu harç pulunun tanesi elli T L.
Değil mi cidden?
Aa dur, kamerayı açayım ben de.
Sen de aç oğlum, sen niye açmıyorsun?
Ben kamerayı açacağım çünkü seni çekeceğim.
<laughs>
Şimdi kamerayı açacağım ben. İkimiz kameralıyız. Şimdi bak. Şimdi Fatih yanıma geldi. <laughs> Fatih'le birlikte bir kahve içmeye gideceğiz.
Çok iyi değil mi?
Benim bir yarım saat sonra uçağım var. Fatih yarım saat kala geldi. İşte şimdi bir kahve falan içeceğiz. Biraz sohbet edeceğiz yarım saat. Sonrasında ben uçağa gideceğim. Ha, Fatih gelebilirse benimle uçağa kadar gelecek.
Uçağa girmeyeceğim tabii de.
<laughs> Uçağa girmeyecek ama uçağa kadar gelecek. Harç pulu aldım. elli T L. İçim yanıyor. Harç pulunun şöyle bir özelliği var. Yurt dışına çıktığında bunu böyle kesiyorlar. Yani yurt dışına çıkmış oluyorsun. Devlete vergi ödüyorsun. Acayip derecede saçma bir sistem. Çünkü biz zaten yurt dışına gittiğimizde bir sürü paramız gidiyor. Bir de sadece yurt dışına çıkarken buna elli T L ödemek çok saçma.
Tekrar ödüyor musun? Tekrar
Hayır. Tekrar yurt dışına çıktığında tekrar ödemek zorunda kalıyorsun.
Ama Türkiye'ye dönmezsen, sürekli dünyayı gezersen hiç ödemiyorsun.
Ödemiyorsun. Yani Türkiye'ye geldiğinde yine harç pulu almak zorunda değilsin.
Türkiye'de.
Ama Türkiye'den çıktığında devlete vergi ödemek zorundasın. O kadar uçak masrafına gitti para. Bir de buna elli T L vermek beş dolar. iki üç günlük param. Bugün dolar bozdurdum arkadaşlar. Hayatımda hiç bu kadar doları bir arada görmedim. sekiz yüz T L mi? yedi yüz T L bozdurdum. Sadece bana verilen para şu. Düşünebiliyor musunuz? sekiz yüz T L ödedim. Sadece bu parayı verdiler ve Sistem çok kötü.
E kaç parayla gidiyorsun şimdi sen?
Ben bu kadar parayla gidiyorum şu an.
Mis.
Yemin ederim şu kadar param var. Onun haricinde bundan başka hiç param yok. İşte ülkeye girince on dolar falan bozduracağım. Diğerlerini bırakacağım. Ülkede çırpınmaya çalışacağım. altmış doları diğer ülkelere saklayacağım. Makedonya'ya geçeceğim inşallah. Sırbistan falan. İleride güzel şeyler başaracağıma inanıyorum ya.
Ve kesin başarır. Yani on sekiz yaşına girdiği gün pasaport başvurusu yaptı. Pasaportun geldiği günde Gürcistan'a gitti yani direkt.
Ya şöyle. Pasaportum çıktı arkadaşlar ama o kadar heyecanlıyım, o kadar heyecanlıyım ki yani heyecanımı hiç kimseye paylaşamam. Çünkü içimde yaşadığım bir şey. Pasaportu çıktı. Yani evime gelmedi. Direkt bana mesaj geldi. P T T kargosuna geldi. Bugün dağıtıma çıkacak. Sabah erkenden uyanmışım. Direkt pasaportumu falan almaya gittim. Anında bir saat sonrasında otobüs bileti aldım. Doğum günümden bir gün sonra Gürcistan'a giriş yaptım. Ama abi Gürcistan'a giriş yaptığımda o hissiyat, o şey, hayatımda hiç tatmadığım bir enerji. Hala da var bu arada. Gece mesela sabah beşe kadar uyumadım. Çünkü aşırı heyecan bastı. Yani muhtemelen ölene kadar da hep bu hissiyatı yaşayacağım gibi. Çünkü her bir ülkeye gittiğimde ikinci ülkem olmasına rağmen böyle hayatımda böyle çocukluğumdan beri tatmadığım güzellikleri tattım. Böyle enerjim falan. Yani ben seyahat etmek için doğdum ya. Ciddiyim.
Abi şöyle söyleyeyim, o anlatınca benim burada kalbim çarpıyor. Yani heyecanlanıyorum.
Çünkü aşırı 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 heyecanlıydı.
İyi ki geldim buraya bu arada.
Yani hayatımda gerçekten verip verebileceğim en iyi kararlardan bir tanesi oldu ve evren bana gerçekten çok güzel enerjiler verdi. Çünkü seyahat etmek istedim. Evren bana güzel enerji gönderdi. Liseden mezun oldum. O kadar <laughs> berbat puanlarım olmama rağmen.
<laughs>
Son ikide giriş yapacağım. Ertesi güne de mi kalsam Couchsurfing'de?
Couchsurfing'le kalmaya gidiyor. Yani nerede kalacak, ev mi var, tanıdığı mı var, çok nasıl geziyor falan. Couchsurfing'le kalacak.
Couchsurfing'de kalıyorum. Couchsurfing'de şöyle gezerken insanlarla iletişim kurabileceğin, oranın yerel insanları, onların evinde kalıp onların kültürlerini daha yakından tanımak için tasarlanan bir uygulama. Ben mesela bir yirmi otuz kişiye yazdım, sadece bir kişi geri dönüş yaptı. Bazen on kişiye yazıyorum, on kişinin sekizi geri dönüş yapıyor. Bu şans işi ve referanslara göre de yapılıyor aslında. Her, her kafasını sallayan birinin evinde kalmıyor. Böyle referansların oluyor. Mesela benim dokuz referansım var ve dokuz referansım çok güçlü. Onun haricinde profilimi full yazıyla doldurdum. Yani kendimi tanıtmak amaçlı. Onun haricinde yeşil tik var. Nasıl Instagram'da mavi tik alıyorsan o da dört yüz T L falan, onu da ödedim. Yani benim uygulamada sadece insanlarla tanışıp evinde kalıp saçma sapan şeyler yapıp değil de e, o uygulamada gerçekten insanlarla tanışıp onların kültürlerini tanımak için olduğumu belirtmek istedim. Korona yüzünden uygulama batmak üzereydi. O yüzden ücretli yaptılar ve çok bir şey değil, otuz T L falan, yani her gün yetmiş yüz T L vereceğine aylık otuz T L ver, insanlarla sosyalleşirsin, hem oranın kültürünü tanırsın. Şey diyeceğim bak, Amerikalıları çok seviyorum. Yani Amerikalılar derken Amerikalı backpackerlar bayağı cool ve havalı duruyor. Hepsi sarışın böyle ve sırt çantası o kadar çok yakışıyor ki onlara.
Böyle hayranlıkla bakıyordum.
İnşallah beni alırlar bu arada. Sadece pasaportla geldim sırf kapıdan geçip Halil'le biraz daha takılayım diye. Yurt dışı çıkış harç. Aa Halil. Yurt dışı çıkış harç pulunu burada mı istiyor?
Ha? Yurt dışı harç pulunu burada mı istiyorlar?
Burada göstermelerini istiyorlarsa yine ben ağlarım.
Abi.
Neyse abi bir şey olmaz. En kötü geri döneriz ya.
İnşallah burada yurt dışı harç. Sorun şu ki Fatih benimle birlikte ülkeye gelmeyecek. Fatih sadece beni karşılamak için geldi. Şimdi bunun arkası dış hatlar, yani başka ülkeye geçen insanlar. Fantezi dünyası geniş Fatih.
Aynen. Şimdi Halil gitti. Geçti kapıdan. Kapıdan geçerken yurt dışı harç pulu istiyorlarmış. Bir de damga falan basıyorlar pasaporta. O yüzden ben geçemedim o pasaport kontrolünden. Geri dönebilir miyim diye baktım üniversiteye ancak gördüğünüz üzere yedi saat yirmi sekiz dakika gösteriyor. Bu demek ki sabah beş gibi başlıyor otobüs seferleri. Bu da demek oluyor ki gidemem, buradan ayrılamam. O yüzden Sabiha'da sabahlamak zorundayız. İnsanın canı sıkılınca cidden çok acıkıyor. Şimdi şu getirdiğim ekmeği yiyorum burada. Yani vakti doldurmaya çalışıyorum. Bir de Nurgül Türk'le değişik yollarda videosu indirmiştim. Onları izleyeceğim. Ondan sonra da uyumaya çalışacağız. Şimdi kendime şöyle bir yer buldum. Burada oturuyorum. Büyük ihtimalle bir, yani bilmiyorum da yorulunca birkaç video izledikten sonra da yatarım. Çünkü sabah kalkıp onda Eminönü'ye varmam gerekiyor. Eminönü'nde bir tane botta iş buldum. Sırf tecrübe için, hani bot, yani vapurda nasıl bir hayat var? Bir günlük tecrübe etmek için gittim, adama sordum. O da kabul etti. Yarın o var. Uyumam gerekiyor. Şimdi uyandım. Ne uyandığımı ben de bilmiyorum da kırk dakika boyunca uyumuşum. Hani düşününce hiçbir şey yok. Daha önce böyle uyumamışım. Ancak yattım, uyudum kırk dakika boyunca. Öyle güzel.
Şu anda saat bir buçuk olmuş. Pardon, ne buçuğu ya. Saat altı şu anda. Dört buçuk saat falan uyumuşum. Ondan önce de kırk dakika uyumuştum. Yani az uyumadım aslında. beş saat falan uyudum. Uyusam şu an bir iki saat daha uyurum, uykum var. Ancak gün başlıyor saat altı, yani şehre gideceğim büyük ihtimalle. Şimdi adam akıllı uyandım, saat sabah yedi. Eminönü'ne gideceğim. Orada bir tane botta çalışacağım bugün. Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu burada kapatıyorum. Şimdi ben Kadıköy tarafına gidiyorum. Kadıköy'ün yakınına E on bu da gidiyor. Ancak bu hani her durakta durarak gidiyor. E on bire binerseniz direkt hani bayağı bir durakta durmadan toplam sekiz dokuz durakta duruyor en fazla. Ta Sabiha'dan Kadıköy'e kadar gidiyor.